Kırtasiye T V'den selamlar arkadaşlar. Bu hafta BİM'e Nescafe'nin değişik bir ürünü geldi arkadaşlar. Nescafe'nin değişik bir kahvesi. otuz dokuz doksan arkadaşlar. Fiyatı gayet güzel. Performansı güzel. Sizlere ürün yerleştirme değil, işbirliği değil ama tavsiye etmek için kısa bir video çektim. Böyle videolar yapmıyoruz ama sizler için. Migros'ta da aynı fiyat arkadaşlar. Jacobs'un elli dokuz doksandı galiba yüz gram kahvesi. Nescafe'nin de aynı haftada BİM'e gelmesi bir tesadüf müdür, pazarlamanın başarısı mıdır bilmiyoruz ama bu kahveyi almadıysanız alın arkadaşlar. İçimi gayet güzel, gayet yumuşak arkadaşlar. Fiyatı çok güzel. Demek ki bu fiyata bu yüz gramlık kahveler oluyormuş arkadaşlar. Eskiden bir iki ay öncesine kadar yüz liraya kadar çıktı yüz gram kahvelerin fiyatları. Bunlar otuz dokuz doksan. Migros'ta da Jacobs'un ürünü var arkadaşlar. Onu almadık. Belki alacağız. Jacobs'un ürünü de büyük ihtimal elli dokuz doksan olması lazım. Kanalı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.